Eylül'de şiir yazamam ben. Hüzün doldurur içimi. Yaprak yaprak. Kimi zaman tek tek düşer yüreğime. Kimi zaman soldurur bedenimi. Eylül'de şiir yazamam ben. Sis basar her yanı, bütün dünyamı. Göremem, duyamam, koklayamam sevdiğim çiçekleri ve renkleri. Gri bulutlar örter mavilikleri. Mavi gider, gri olur engin gökyüzü. Soluktur Eylül, siliktir Eylül. Renksiz, kokusuz ve sessizdir Eylül. Kopuştur Eylül, ayrılıştır. Eylül'de şiir yazamam ben. Elim varmaz, yüreğim yetmez. Hüzün doldurur içimi. Gözyaşlarımla doldurduğum kalemi alsam da elime, renk renk kağıtlar üzerinde gezdirsem yine de yazamam. Renksizdir gözyaşlarım. Eylül'de şiir yazamam ben. Uçup gider rüzgarla en sevdiğim yapraklar. Hazan mevsimidir Eylül. Hüzün mevsimidir Eylül. Akıtır gözyaşları gibi ağaçlar kurumuş yapraklarını. Toprağı örter üşümesin diye anlatılamaz bir ana şefkatiyle. Hazırlar yeşertmek için yeni bir hayatı, sessiz bir şiir gibi. Ben Eylül'de şiir yazamam. Doyasıya seyrederim bu eşsiz sevgiyi. Sonra kaparım gözlerimi. Düşlerim en sevdiğim yaprakları. Usulca çekerim içime nemli soluğunu. Bırakmam bir daha. Dururum öylece. Aman uyanmasın, üşümesin, savrulmasın. Tutarım nefesimi. Çabucak yeşersin diye. Eylül'de şiir yazamam ben. Hayat yeniden başlasın diye.